Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, biz şimdi ev yapımı köfte yapacağız. Ama e, torunum size anlatacak. Ee, böyle. Buyurun. Bismillah.
Merhaba arkadaşlar. Bugün size ev yapımı köfte tarifi vereceğiz. Şu an size malzemeleri sayıyorum. Ee, kıymanın gramını bilmiyorum ama siz bu kadar koysanız yeterli. Bir adet soğan, bir adet yumurta, üç diş sarımsak, e, irmik, düğü, un, bir, bir su bardağı ve bir çay bardağı görebiliyorsunuz zaten. Bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı pul biber, kimyon, kekik ve bir de ılık suyumuz olacak. Şu an yapılışa geçiyoruz.
Şimdi Bismillah diyoruz, başlıyoruz.
Bismillah.
Bunu.
Önce düğümüzü koyduk, bir su bardağı.
Evet, bir su bardağı da su koyuyoruz.
Ilık su.
Sıcak su daha doğrusu. Hani kaynamış su. Bunu birazcık beş on dakika bekletmek zorundayız. Çünkü kabarması için. Anlatabilirsin torunum.
Şu an bunun e, kapağını kapatacağız. beş on dakika bekle, bekleteceğiz. Daha sonra sizlerle görüşürüz.
Bir bardak çay bardağı irmiğimizi de döktük.
İrmik.
Şimdi bunu böyle bir güzel karıştıracağız. Rendeliyoruz. Üç diş demiştik. Bugün torunum yanıma